Sevgili dostlar, hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Bir millete kültür kodlarını aşılayan en önemli unsur eğitimde nedir diye sorsak, düşünsek aklımıza ne gelir acaba? Ben şunu söyleyeyim. Milletin kültür kodlarını sağlayan en mühim unsurlardan biri destanlardır. Bugün ben destanlarımıza yeterince önem ve ehemmiyet verildiğini, gençlerimize destanlarımızı en güzel bir şekilde öğretildiğini açıkçası zannetmiyorum. Bu konuda büyük eksikliğimiz olduğunu düşünüyorum. Halbuki destanlar bir millet için son derece önemli ve elzemdir. Çünkü milletler destanlarından güç alır. Destanından güç almayan bir millet büyüyemez, yücelemez. İleri medeniyet hamlelerini gerçekleştiremez. Destanlar bir anlamda köktür. O sebeple köksüz bir ağaç gibi çürürler, ruhsuz bir beden gibi ölürler. Destanlarımızı bu sebeple eğitimimizin en önemli noktalarından biri haline getirmeliyiz. Ne için? Destanlar biraz abartıdır. Biraz abartırır ama ne için abartır? Milli duyguları harekete geçirebilmek için abartır. Destanlar bugünün gençliğini milli, binler seneler önceki ecdadıyla, ecdadıyla birleştirir. O sebeple destanlar millidir. Yani siz Yunan destanını, Cermen destanını gençlerinize okutamazsınız. Kendi destanınızı okur, okutursunuz. Bu sebeple de geçmişten gelecek nesillere bir köprü oluşturursunuz. Neyi sağlar? Birliği sağlar. Beraberliği sağlar. Milli ruhu verir insana. Milli ruh kazandırır. O sebeple destanlar mühimdir. Büyük milletlerin destanları vardır. Küçük milletlerin yoktur. O sebeple Türk milletinin de hep şöyle geriye baktığımızda destanlarla yoğrulduğunu görürüz. Manas destanı, Ergenekon destanı gibi. Mesela Manas destanına şöyle okuduğunuz zaman orada neyi buluruz biz? Mankurtu buluruz, mankurtlaşmayı buluruz. Yani kendi değerlerinden, kendi tarihinden, kendi inancından koparsan, başka milletlere özenirsen yok olursun, bitersin, mankurt olursun, mankurtlaşırsın.
Bu noktada Bilge Kağan'ın tarihi o söylemini, mesajlarını çok iyi hatırlamak lazım. Destanlar çünkü mutlak manada abartı olabilir ama bu abartı milletin faydası faydasınadır. Ve mutlaka o milletle bağı vardır. Öyle hemen bir elle atılacak hususlar değildir. Asırların süzgecinden geçerek oluşmuştur. İşte Türk tarihi İslam devrine girdiği zaman dahi destanlarıyla ortaya çıkmıştır. Oğuz Kağan destanı gibi. Babası kafir olduğu için kendisine karşı çıktığı için oğlunun Müslümanlığına onunla çarpışmıştır. İslam'ı hakim kılmıştır Oğuz Kağan. Şimdi bunu görüyoruz bakın. Ve yine mesela Satuk Buğrahan destanı gibi. Türk milleti İslam'la öyle bir yoğruldu ki öylesine gençlerine o eski destanlarının özelliklerini İslamileştirmek suretiyle kendisine verdi ve genlerine kadar işledi. Bin yıl onu İslam'ın en yüce hamisi kıldı. Düşünün bakın, Satuk Buğra destanında Peygamber Efendimiz'i Miraç'a çıktığında onunla buluşturdu. Şu destana bakın şimdi. Peygamber Efendimiz Miraç'a çıkıyor ve orada biliyoruz nice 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 harikulade hadiselere şehadet ediyor. Mesela peygamberlerin ruhlarıyla görüşüyor. Her kat gökte bir peygamberle buluşuyor. Bütün peygamberlere Kudüs'te Mescid-i Aksa'da ruhları toplanıyor, namaz kıldırıyor. Ve cenneti cehennemi görüyor. Nice hadiseler var. Bizim Satuk Buğra destanında da Peygamber Efendimiz peygamberlerin ruhu yanında onu görünce tanıyamıyor. Bu hangi peygamberdir diye soruyor. O peygamber değil diyorlar. Kim öyleyse diyor, o senin ümmetindendir ve İslamiyet'i dünyaya duyuracaktır insanlığa. Peygamberler bile onu tanımak istiyor. Ve Satuk Buğra, Abdülkerim Satuk Buğra'nın ruhu beden halini alarak onlara gözüküyor. Peygamber Efendimiz daha sonra bunu ashabına anlatacak ve Türk yurtlarına elçi gönderememiştim, üzülüyordum, şimdi rahatladım diyecektir. Bakın bu oldu mu bilemiyoruz. Bu bir destan. Ama o destan nasıl Türk milletine, ceddimize, ecdadımıza nasıl işledi ki İslam dairesine girdiklerinde görülmemiş bir hizmet sundular. Peygamber Efendimizin sancağını üç kıtada dalgalandırdılar. Ve İslam'ı en güzel, en mükemmel şekilde yaşadılar. O güzel yaşantının, ahlakın numunelerini sundular. Evet, hangisini okuduğumuz zaman tarihini hangi padişahın, hangi sultanın, hangi topluluğun, o Müslüman Türk topluluklarını, o devletlerini hayran kalmamak imkansız sevgili dostlar. Onları ne içindi? İşte bütün bu aşkları, bütün sevdaları Peygamber Efendimiz'eydi. Onun bir şefaatine nail olabilmekti. Öyle der ya, doyarız bir lokma şefaatinle diye İdris Sabih Bey. Peygamber Efendimiz'i tanıdıklarında, onu sevdiklerinde, onun yoluna gittiklerinde bütün destanlarını sanki bir İslami destan haline getirdiler. Öyle söyler, unuttuk İlhan'ı Kara Oğuz'u, işledik seni göz bebeğimize, bağışla ey şefi kusurumuzu, bin küsur senelik emeğimize. Biz İlhan'ı Kara Oğuz'u unuttuk artık seni tanıyınca. İşledik seni göz bebeğimize. Bağışla ey şefi kusurumuzu, bin küsur senelik emeğimize. Suçumuz çoksa da sunumuz yoktur. Şımardık müjdeyi sahabetinle. Gömüz, gözümüz ganidir, gönlümüz toktur. Doyarız bir lokma şefaatinle. Hep bir onun şefaati, bir lokma. Bir kırıntı, o şefaat bütün Türk beldelerine yeter. Evet, Peygamber Efendimiz'i tanımak o kadar mühim ki sevgili dostlar, son kitabımız, hani Peygamber Efendimiz'i övmek, onu anlatmak imkansız. Çünkü onu öven Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak. Cenab-ı Hakk'ın övdüğünü, methettiğini kullar ne söyleyebilir? Onunla sadece onu övmekle, ona salatü selam getirmekle kalemini, kağıdını kıymetlendirir. Başka bir şey yapmış olmaz. Onun şefaatine, şefaatini umar. Onun sevgisini, ona olan sevgisini ishar ettirir. Onun için biz de son kitabımızda Peygamber Efendimiz'i anlattık. İstedik ki nesillerimiz, gençlerimiz şöyle uzun zamandır belki uzak kaldıkları onu hakkıyla tanısınlar, bilsinler. Onun ahlakından bir nebze öğrensinler. Biz öğrenelim, onlar öğrensinler, aşkımız artsın, sevdamız artsın. Ve en önemlisi ecdadımız onun aşkıyla neler yaptılar? Gazneliler, Karahanlılar, Selçukiler, Osmanlılar neredeyse ondan emir almadan, onu rüyalarında görmeden adım atmazlardı.
Evden çıkışları onunla olurdu, girişleri onunla olurdu. Beş vakitte ona namazlarında salatü selam okurlardı. Sanki ecdadımızın bütün hareketlerini Peygamber Efendimiz çiziyordu. Yavuz Sultan Selim Han'ı Mısır'a Resulullah Efendimiz davet ediyordu. Fatih Sultan Mehmet Han'ı ve ondan önceki nice sultanlarımızı Letüftahannel Konstantiniye diyerek cihada teşvik ediyordu. En büyük kültür dahilerimizden Evliya Çelebi onu rüyasında gördüğünde şefaat ya Resulallah diyecekken dili sürçüp seyahat ya Resulallah deyince Peygamber Efendimiz onu yürü Evliya gez bakalım dünyayı buyurdu. O da o aşkla gezdi dünyaları. Evet, Gelibolu'da Muhammed Yazıcızade o Peygamber Efendimiz'den yenile mevlidim çıksın cihana deyince Muhammediye'yi yazdı. Evliya Çelebi sadece Anadolu'yu değil bütün Balkanları, İslam dünyasını gezdiğinde o mevlidini Yazıcızade'nin, onu kadınlarımızın, kızlarımızın, herkesin evlerinde toplanıp okuduklarına şahitlik yaptı ve onları yazdı. Mevlid, mevlid vakıfları kuruldu. Peygamber Efendimizin hayatı bilinsin, ahlakı tanınsın, gençlerin kalbinde sadece onun aşkı yer etsin diye mevlid vakıfları kuruldu. Yani bizim ecdadımız sadece dünyadayken onun ismini yüceltmedi. Kabirde yatarken yaptığı vakıflar, yaptığı bağışlarla da ismini hep yüceltmeye devam etti. Nerede o vakıflar? Nerede o vakıflar sevgili dostlar? Her birini biz nasıl çarçur ettik, o vakıfların üzerine konduk. Evet, belki şu günlerde yeniden mevlid vakıflarının kurulması lazım. Mevlid okunmadığı zaman şimdiki ilahiyatçılarımız Peygamber Efendimizin hadislerini, Peygamber Efendimizin ahlakını, Peygamber Efendimizin mucizelerini neredeyse yok etmeye kalktılar. Onun ne mucizelerini bilir oldular, ne hayatını tanır oldular. O sebeple gençlerimize bu mübarek Ramazan günlerinde ve her zaman, her vakitte Peygamber Efendimiz'i mutlaka hayatını okutmalıyız, öğretmeliyiz. Kalbinde onun aşkı yer etmeli. Ona selatü selamlar getirmeden uyumamalıyız. Seher vakti geldiği kalktığımızda o selatü selamları ona göndermeden geri kalmamalıyız. Neden? O şefaate biz de nail olalım.
O şefaate, o güzelliklere, o ahlaka biz de nail olalım. Ve yarın kıyamette onun şefaatine mazhar olalım. Kanuni'nin deyimiyle umarım her adın başka şefaat eyleye Ahmedi Mahmud, Ebu'l Kasım, Muhammed Mustafa. Sevgili dostlar, Resulullah Efendimiz doksan dokuz ismiyle, Kanuni orada beş ismiyle şiirinde, beytinde belirtti. Biz de doksan dokuz ismiyle şefaatini arzulayalım, şefaatine nail olalım İnşallah diyorum. Hepinize muhabbetlerimi sunuyorum. Var olun diyorum sevgili dostlarım.